Arkadaşlar yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir tarafımda hücum oyuncuları ve diğer tarafımda ise defans oyuncuları var. Bu mücadeleyi çok merak ediyorum arkadaşlar. Hangi takım kazanacak? Şimdiden yorumların altına hemen gidin yazın bakayım.
Emredersin patron.
Siz hücum mu oynuyorsunuz, defans mı oynuyorsunuz? Ve videoya geçmeden önce abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve videoya like atmayı unutmayın. Bir takım defans yapamayacak, bir takım hücum yapamayacak bence. Defans oyuncuların kaptanı Ensar Bulut yanımızda.
Yeneriz. Relax.
Adamın rahatlığı görüyor musun? Görüyor musun? Çevirsene.
Senin kafanı s**. Tatil böyle bir şey abi.
O şekilde rahat. Hocam ne diyorsun?
Oyuncularım zaten hücum oyuncusu, çalım atmayı bilen oyuncular.
Evet.
Ya böyleleri biz çok rahat rahat geçiyoruz. Ben de çok rahatım şahsen.
Hı hı.
Zorlanacağımı düşünmüyorum.
Oo.
Ben bu adamları çalım atsınlar diye getirdim zaten. Yani.
Vay be, çok büyük konuştun.
<laughs> Oo, sen de defans yapsınlar diye mi getirdin?
Evet.
Güzel. Şimdi maçımıza geçelim. Beyler gol yiyen yelek giyiyor. Haberiniz olsun. üç, iki. İbo aldı. Tek başına geçmeye çalışıyor. Evet. Direkten döndü ve gol. Daha yeni başladı bir durla. Hücumcular geliyor. Hücumcular beyler evet. Yavaş tellerde güzel bir mücadele oluyor. İbo da hala top verdi pasını arkaya. Umut. Güzel başladı maç. Bravo beyler. Şimdi defanslar geliyor. Defanslardan geliyor. Vurdu direkten döndü. Aman Allah'ım. Neler oluyor? Direği kırdı. Derken hücumcular geliyor. Can! Atalanta! Hücumcular iş başında bir bir. Arkadaşlar şu anda çok zevkli bir maç geçiyor. İki takım arasında. Ensar. Hücumcular tekrar geliyor. Can aşağıda var. Vermedi. Mehmet verdi. Şimdi defanslar aldı. Mehmet. Mehmet bitiremedi be. Kerem karşıladı topu. Bravo Kerem. İşte defans olduğunu adam her yerde belli ediyor, anladın mı? Hücumcular aldı şimdi Can. Can kaleci. Kaçırma bunu be Can. İyi şutları var şunun. Kendi oyuncusunu vurdu. Defansların kaptanı şimdi Ensar kaptırdı. Derken korner. İbo kaldırdı arkaya. O nasıl bir korner hocam? Hayatımda ilk defa böyle bir korner gördüm. Ensar, Ensar çok iyi bir çalım. Mete, Ensar. O mücadelenin kazanı Mete oldu. Bir de şutunu attı Mete. Gol değil. Aman Allah'ım çok güzel bir şut. Oğlum o nasıl gol olmadı lan? Anlaşamadılar orada defans oyuncuları. Arkada Can var. Çevirebilecek mi? Çeviremedi. Ensar geldi. Hayır Can'a geldi. Can kaleciden döndü. Bir daha Can. Lan ne oluyor lan? Ve gol değil. Gol değil.
Mehmet ne oluyor ulan oğlum? Karambollere bak arkadaşlar. Mete aldı. Mete Can'a verdi ikiye bir. Güzel. İbo defanstan döndü. üç kişi arasından çıkabilecek mi? Çıkamadı. Faul. Arkadaşlar çok bağırıyorsam kusura bakmayın. Yorumlarda küfür edin. Hemen vuruyor arkadaşlar. Defans oyuncularından bir free kick bakalım. Etkili bulabilecek mi? Mehmet! Güzel güzel hocam. O tek başına çıktı. Oy! Faul. Hakem Halil Umut Meler iddia oynadı diyor hocam. İki buçuk üst. Çizginin üstünde hocam. Penaltı değil. Hücumcular şimdi bakalım nasıl bir free kick kullanacak arkadaşlar. Verdi pasını arkaya, geçmedi be. Devam. Devam. Geliyor defanslar geliyor. Kerem. Arkadan Hüseyin geldi yardıma. Çok iyi çıkardı. Kerem kaleciden döndü. Bir daha Mehmet aldı. Mehmet. Mehmet. Hala top onda. Mehmet. Ah be. Çıkarmadı Ensar. Arkada Kerem boyunu açtı. Hüseyin geldi, iyi vurur. Hüseyin. Abi iyi vurur diyorum. Vurdurursanız atar abi. Evet. Atağa çıkmakta zorlanıyor. Bu dakikalarda hücum oyuncuları o top İbo'da kaldı. İbo tek başına geçmeye çalıştı. Geçti. Mete aldı topu. Mete Ensar'ı geçebilecek mi? İki kişi basıyor. Çıkabilecek mi? Çıkar topu ama avut mu? Topun çıkmasına izin vermedi. Hüseyin orada iyi basıyor. İbo. Devam. Mehmet iyi geçti şimdi defans oyuncusunu. Bir de pasını verebilecek mi? Hayır Hüseyin. Hüseyin, Hüseyin. Adeta duvar gibi Hüseyin. Kaleci. Ve gol mü? Gol mü? Gol mü? Hayır. Oy! <laughs> Uçarak vurdu kafayı. Defans oyuncuları duvar gibi abi. Uy, güzel kaydı olmadı. Memo geldi, Memo iyi geldi. Memo vurdu, olmadı be. Cana versen gol be oğlum. İbo verdi şimdi, iyi çıktı Mete. Arkada Mete vurdu kaleci. Hücum oyuncuları korner kullanacak. İbo bekliyor rakiplerini. Arkaya yaptı şimdi Can. Can iyi vuruyorlardan. Can! Tekrar geldi Mehmet. Bravo be. Aferin lan Mehmet. Mehmet şimdi kontra atak çıkıyor. Aşağıda Can var. Verdi aşağı Mete. Can! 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 Defans oyuncusundan çarptı. Ve Can tekrar aldı. Verdi pasını İbo. İbo defans oyuncusu Kerem. Ben buradayım diyor. Can! Bravo Can. Taraflardan alkış aldı hocam.
Memo, Memo. İyi sakladı, verdi Hüseyin'e, iyi vurur Hüseyin. Kaleciden döndü. Can aldı şimdi topu Can. İleride etkili bir isim Can. Hüseyin geldi. Hüseyin iyi vurur. İyi vurur. İyi vurur. Verdi Mehmet. Mete, Can. Can topu hala kendisinde Can. Can, Can kendisi de ne yaptığını bilmiyor. Çıkmadı. Can, oy çalım ilerledi Can. Can, Hüseyin durdurdu onu. Ensar aldı. Ensar. İyi vurur Ensar. Ensar bir plas olmadı. Defans oyuncuları çıkarmıyor şu anda ve gol mü? Hayır. Defans oyuncuları çok etkili oynuyor bu dakikalarda. Geldi ve gol! Hücum oyuncuları şu anda anlaşamıyor aralarında. Geldi Memo. Uy Kerem çok iyi kesti şimdi Mehmet. Mehmet'e çok iyi bir çalım. Mehmet verdi pasını ama yanlış pas. Mete. Mete rakiplerini Mete iki kişi arasından çıkabilecek mi Mete? Çıkamadı. Mete hala top kendisinde. Mete Mete iyi sakladı topu. Can aldı. Can iyi vurur. Çok iyi pas Mete'ye. Mete top hala kendisinde. Mete. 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 Mete verdi Mete, ah be. Bravo Mete. Maça yetişemiyorum. Maç harbiden çok zevkli arkadaşlar. Umarım sizler de şu anda zevk alıyorsunuzdur derken bir hata hücum oyunculardan tekrardan. Neyse bir şey olmadı. Devam. Mehmet. Mehmet. Mehmet affetmez hocam.
Pik mi var?
Pik var pardon. Uy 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 Mehmet ah be. İleride resmen adam hücumda defans yapıyor abi. Evet beyler biraz daha takım organizasyonu yapmanız lazım. Can iyi vurur oralardan Can. Can geçti Ensar'ı Can. Can oy verdi arkaya ve gol değil aman Allah'ım. Aman Allah'ım. At onu daha ne yapayım ben? Mehmet! Ah be Mehmet, bravo Mehmet. Önde bir forvet oyuncusu gibi. Evet Mehmet çok iyi çalım. Can, Can, Talisca diyor. Can verdi pasını Memo'ya. İbo, İbo, İbo ah be. Ulan bitiremiyorsunuz be. Mete şimdi Mete ah be. Oo karşı karşıya kaçırdı Mehmet. Yapma Mehmet. Arkadan destek geldi İbo. Mehmet faul. Mehmet önüne gelene kayıyor. Pasa çıkın bak Mete var burada oğlum. He? Can var burada. He? Can var çok iyi işte böyle ya. Sakin. Sola Can var ah be. Abi hücum oyuncuları biraz da organizasyon olması lazım. Defanslar kendi aralarında oynayabiliyor.
Faul. Ama çok güzel aldı lan böyle şey böyle. Yalandan böyle atladı ya. Geçtiğimi hatırladım bak böyle şeylerde. Ensar geldi. Kaptan vurdu. Kendi oyuncusundan döndü. Mehmet. Evet, hücum oyuncuları iyi çıkabilir ama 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 bu pozisyonu harcıyorlar. Bu arkada Can var, verdi ve gol. Uy. Aa, omzum çıktı ha. Allah çarpsın omzum çıktı. Beyler ilk yarı.
Beyler böyle olmaz ama bak. Vallahi Kur'an çarpsın üstümü başımı yırtacağım. <laughs>
Oğlum sakin ol lan.
Bunların olmaması gerekiyor ama biz geri dönüş takımıyız.
Hiçbir şey yapamadım ama şimdi Terminator gibi oynayacağım.
Önde basın bak işte bak böyle olmuyor. Beni görün atayım, ben zaten Mbappe'yim kanka.
Bekleyek mi onları? Oğlum bekleyek lan. Ensar gelsenize. İlk yarı iyiydik. İkinci yarı daha iyi olacağız. Daha çok gol atacağız. Yeneceğiz yani.
Saplar geçeriz ya.
Saplamaya devam kardeş.
Evet arkadaşlar, şimdi tekrardan başlıyoruz. Bakalım ikinci yarı neler olacak? Skor dönecek mi acaba? Devam. Hüseyin verdi. Ensar kaleciyi kaptırabilecek mi? Hayır. Kaptırdı mı? Hayır, çıkardı. Çok güzel çıkardı orada. Bravo. Aa, çok kötü bir hata. Hüseyin aldı. Hüseyin. Hüseyin verecek pasını Hüseyin. Güzel bir pas ama kimseye değil be. Mehmetcan ve kaptıracak mı orada hücum oyuncusu? Ver artık, çıkar çıkar. Devam. Şutun var oğlum, şutun var. Top hücum oyuncularında şimdi Mete bir geçti, iki geçti. Mete verdi pasını Can'a, Can. Can verdi Memo. Aşağıda Memo, bunlar var. Oh be. Defans oyuncusundan döndü. Can. Can kapabilecek mi? Can kaptı. Can direkten döndü. Bir daha Mete, ah be. İbo top onda, İbo'da. İbo verdi pasını Memo ve defans oyuncuları aldı. Kaptan bitirdi. Hücum oyuncuları çıkamıyoruz ileri ya. Beyler biraz göstermeniz lazım. Gösterin gösterin be aşağı. Oğlum o ne? Bir daha ver ona. Yavaş. Gel bak Mete var. Tamam. Ver pasını oğlum. Can ver buraya. Çok iyi. Vur oğlum şutunu. Vur oğlum, vur oğlum, vur oğlum. Ve gol. Can. Can, can, can. Ensar. Kapo.
İbo. İbo verdi şimdi Memo. Memo. Memo üç kişinin arasından çıkamıyor. Ver lan pasını, ver ver. Çok güzel bir mücadele arkadaşlar şu anda. İki takım arasında Can.
Ay hoştu lan amına kodumunun.
Mete aldı, aldı. Mete çok seri. Mete verdi pasını ama kimseye be. Vur oğlum, vur oğlum, vur. Can aldı, Can. Can kaleciden döndü. Kerem uzaklaştırdı mı? Evet. Ensar. Çok güzel bir çalım Ensar. Ah!
Ne oluyor lan?
Hüseyin Ensar. Memo, Memo, Memo. Memo geçti Ensar'ı abi işte bak. Çalım çalım nereye kadar beyler ya? Biraz daha pas pas. Bak defans oyuncularına hep pas yapıyorlar. Çok güzel çalım ama Hüseyin abi adam yemiyor ki çalımı. Kaptan aldı. Kaptan. Kaptan geçti oraya. Zınk vuruyor, gol oluyor. Abi tek başınıza yapmayın. Pas pas, çıkar ayağından çıkar. Kaleye dönün kötü kaleye. Ver oğlum aşağı. Vur oğlum kaleye. Oy Ensar. Ensar'dan güzel pas. Hüseyin'den o kadar güzel. Yani neyse.
Amına koy.
Ver canı. Çıkar ayağından. Güzel çalımlar ama işte abi o çalımların devamı gelmiyor. bir iki oluyor, gelmiyor. Vur lan Can. Can Allah be. Vur bir daha vur lan Can. Can'dan güzel pas Mete. Mete ah be. Can. Ya şunları vur. Şu demir gibi şutları vur hocam. Uy Mete. Güzel çalım. İşte ver aşağı. Can vur. Vur. Oh. <laughs> Hayatımın en saçma golünü gördüm az önce. Ver aşağı ver oğlum. Can'a versen gol. Vur oğlum. Ah vur Can. Ah. Bak. Ensar aldı köşede, iyi vurur Ensar. Oy güzel bir çalım Ensar. Ensar. Ve arkada gol. Kerem defanstan çıktı, golünü attı. Abi defans oyuncularından top geçmiyor ki. Ha? Oy. Oy. Oy güzel çıktı oradan. Çok da bak görüyor musun abi defans oyuncuları bak bak hep pasla geliyorlar. Bravo lan Mete, vur lan. Uy bravo Mete, aferin. Taraftarlardan bir alkış aldın. Ver Can'a. Çık Can. Can ulan direkten dönüyor. Bunların da amma direği oldu bugün ya. Var ya bin dört yüz elli beş tane direk oldu ya.
İbo oğlum gol olmuyor. Vallahi gol olmuyor ya. Faul. Bak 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 pas hemen. Vur oğlum vur tekte vur. Aa, can var can var can var. Sık lan sık. Oo. Can orada bağıra bağıra bir yer oldu. Verdi Can, bir daha vur lan. Çok güzel pas. İbo ne yapıyorsun İbo? Tamam. Oy. Çok güzel. Aşağıda var, aşağıda var, aşağıda var. Bitir. Oo! Bunu atmanız lazım. Siz forvet oyuncusunuz oğlum. Aşağı ver. Ver aşağı. Çok güzel pas. Geçmedi Hüseyin'den. Bir daha Mete. Mete aldı. Geçmedi bir daha. Bir daha Mete aldı. Geçmedi bir daha. Habire geçmedi. Ensar aldı. Ensar bir daha Hüseyin'e. Hüseyin iyi vurur. Mete önüne geçti. Devam hocam, anlaşamıyorlar. Allah'tan Mete tuttu. Oy! Gole bak lan. Vur lan Can. Vur lan Can. Vur lan. Can verdi pasını. Hayır olmuyor. Vallahi olmuyor arkadaşlar. Olmuyor. Yapacak bir şey yok. Bu güzel maç.
Abi bitirme. Vallahi bitirme. Abi beş dakika falan da oynuyor. Vallahi çok sardı.
Tamam beş dakikada oynayalım hadi. İbo aldı. İbo. Hüseyin aldı. Hüseyin çok güzel pas. Mete tek başına artık mücadele ediyor. Tek başına bir takımım diyor. Vur lan Mete kaleye. Mete! Oğlum dön vur olmuyor ki. Bak. Oy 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 vallahi gol olmuyor. O gol olmuyor, gol olmuyor. Can aldı. Can! O kadar çok kaçırıyorlar ki. Oy Ensar, Ensar. Uy. Arkadaşlar bu güzel maçın sonuna geldik. Defans oyuncuları hücum oyuncularını mağlup etti. Kanala halen abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hocam ne oldu ya?
Ya abi taktik yok, şey yok. Bu nedir ya?
Ama abi çok kaçırdınız ya. Neyse.
Kusura bakmayın arkadaşlar.
Neyse.
Üzgünüm.
Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.